Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, dinlemeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Cuma akşamımız mübarek olsun. Seneler. Üveys artık Karan köylülerinin gözünde bir divaneydi. Seneler akıp gidiyordu. O hep tenhaları kendine mekan tutuyor. Orada derin derin düşünüyor, vicdanıyla baş başa kalıyordu. Üveys kırların ıtır kokulu çiçeklerini teneffüs ediyordu. Çobanlığı sevmişti. Hem insanlardan uzak kalıyor hem de geçimini bu yolla kazanıyordu. Güttüğü develer insanlardan daha anlayışlıydı. Onu hiç üzmüyorlar ve ne derse itaat ediyorlardı. Şu dilsiz hayvanlar sanki Üveys'in gönül derdini biliyordu. Yine kırlara çıktığı bir gündü. Gözlerini semaya dikip dikkatle baktı. Güneş alevler saçıyordu. Gökyüzünde tek tük bulutlar vardı. Yeryüzü ise buram buram terliyordu. Yüksek tepelerden birinin üstünde koca bir kartal duruyordu. Kuşlar ağaçların dalları arasında kendilerine yuvalar yapmışlardı. Uzaklardan böceklerin çır çır sesleri geliyordu. Güzel bir manzaraydı bu hal Üveys'i iliklerine kadar titretmeye yetmişti. O an dudakları bir yay gibi gerildi ve dedi ki, bütün bunlar gayesiz olamaz. İşte bunları var eden kudret benim Rabbim. Ben kulluğumu ona yaparım. Üveys'in gönlünde tevhid inancı gonca vermişti. Tatlı bir haz duyuyordu. Yüreğini sıkan ızdırap mengenesi şimdi gevşemişti. Kuşlar gibi hür sayıyordu kendini. Kanatlanıp uçuvermek geliyordu içinden. Fakat bu mümkün değildi. O ancak gönül kanadıyla uçabilirdi. Üveys kendi alemine öyle bir dalmıştı ki saatler akıp gitmiş de haberi olmamıştı. Gün batmak üzereydi. Develer yanı başına kadar sokulmuş ona bakıyorlardı. O gözlerini yummuş, başını eğmiş, gönül alemine dalmış gitmişti.
İşte tam bu anki bir deve Üveys'e kadar sokuldu. Burnu ile Üveys'in arkasına dokundu. Onu dürtüp duruyordu. Üveys birden yerinden sıçradı. Etrafına hayretli nazarlarla baktı. Akşamın karanlığı çökmüş, develer başına üşüşmüştü. Demek ki dönmek istiyorlardı. Kendisine kadar sokulan devenin başını tutup okşadı. Sen beni insanlardan daha iyi anlıyorsun. Haydi arkadaşlarının önüne düş de gidelim. Deve sanki onun sözlerini anlamıştı. Derhal başını kaldırıp yola düştü. Diğer develer de peşine takıldı. Artık köy istikametine akıp gidiyorlardı. Üveys bu hale bakıp gülümsedi. Karanlık iyice bastırınca Karan köyüne girdi. Yine Üveys'i hiç kimsecikler görmemişti. Develerin hepsine birden seslendi. Herkes evini biliyor. O halde evlerinize gidiniz. Develer birer birer köy evlerine dağılmaya başladı. Üveys için yapacak bir iş yoktu. Koşar adım yürüdü ve kendi evlerine önüne kadar geldi. Gözlerini gecenin karanlığına dikti. Tekrar tekrar karanlığa baktı. İçinden şöyle dedi. İnsanların gönlü de tıpkı geceler gibi. Artık annesine koşmanın zamanıydı. Kapıya yürüdü. Kulaklarını iyice yanaştırıp içeriği dinledi. Annesinin nefes alışları bile duyuluyordu. Gönlünü saran sıcak bir sevgiyle içeri süzülüverdi. Zavallı kadın gözlerini kapamış derin derin nefes alıyordu. Kim bilir neler düşünüyordu. Üveys'in geldiğini duymamıştı bile. Üveys ayaklarının ucuna basa basa yürüyüp ona sokuldu. Birden ellerini kavradı ve alnına götürdü. Ey güzel annem, nasılsın? Kadın kollarını yaprak yaprak açtı. Yavrucuğum, nerede kaldın? Biraz geciktim anne. Sana bir zarar erişmesinden korktum. Korkma anne, Rabbim beni korur. Kadın Üveys'ten bu ismi ile ilk defa duyuyordu. Kim neydi bilmiyordu ki. Hayret etmişti. Hayretini gidermek için de Üveys'i kendine doğru çekti. Ellerini onun saçlarında şefkatle gezdirdi. Ey benim gönül yuvamın kuşu. O da kim? Zaten Üveys de annesinden de bu suali bekliyordu. Derhal cevap verdi. Bütün varlığın maliki, eşi ve benzeri olmayan Allah. İşte benim Rabbim odur.
Sana inanıyorum. Sana inanıyorum oğlum. Sen hep güzel şeyler düşünürsün. Güzeli ararsın. Ne var ki benim ayağım gam zincirinde bağlı. Gama tedbir eylemek uygundur. Bana söylediklerini bir başkasına da söyleme ki seni incitmesinler. Olur annem. Böylece gece boyu anne oğul dertleştiler. Üveys'i en çok anlayan, ona güvenen ve ona sevgi kucağını açan bir tek annesiydi. Bu sebeple Üveys annesine ak ak sevgilerle bağlıydı. Gökte ay yükselmiş, gece ilerlemiş, Karen derin bir sessizliğe bürünmüştü. Ara sıra çırçır böceklerin sesleri duyuluyordu. Üveys de annesinin dizinin dibinde derin bir uykuya dalmıştı. Evet sevgili dostlar. Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, izlemeyi, dinlemeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu güzel kardeşinize abone olursanız, abonelik ederseniz sizlere çok çok teşekkür ederim. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar.